Herkese merhabalar. Bütün Kadir Has Üniversitesi'ne çok selamlar. Ee, kusura bakmayın, bu akşam orada olamadık. Ama en iyi dizi çifti ödülü ve en iyi dizi ödülünü bizlere ilk ve sona vermeyi layık görmüşsünüz. Çok mutlu olduk gerçekten. Çok çok teşekkür ederiz. Ee, bu iş, bu proje e, bizim hepimizin en başından beri zevkle okuduğu, çok zevkle çalıştığı, bütün tecrübelerini keyifle paylaştığı, herkesin gerçekten elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştığı bir iş oldu. Ee, bütün hepimizin hayatında, kariyerinde çok özel bir yere ait ilk ve son. O yüzden ben buradan bütün ekibim adına, e, işimizde emeği olan herkes adına, yönetmenimiz, yapımcılarımız, senaristimiz başta olmak üzere ve canım partnerim Ulaş, selamlar. Ee, herkes adına çok çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, ilk baştan beri konuştuğumuz şey hep şuydu: sizlerden, üniversitelerden, öğrencilerden gelen bu güzel geri dönüşler, ödüller bizi en mutlu eden şey. Ee, o yüzden çok mutluyuz gerçekten. Çok çok gururlu hissediyoruz. Çok teşekkür ediyorum herkes adına ve çok güzel bir akşam diliyorum.